Tarihi bir gelişme Türkiye gündemine bomba gibi düştü. Ünlü gazeteci Fatih Altaylı yirmi bir Haziran akşamı İstanbul'daki evinden gözaltına alındı. Peki neden? İddialara göre Altaylı'nın kendi YouTube kanalında yaptığı bir yayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik tehdit içerikli ifadeler kullandığı öne sürüldü. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı hemen harekete geçti ve Türk Ceza Kanunu'nun yüz altıncı ve üç yüz onuncu maddeleri gereğince, yani Cumhurbaşkanına tehdit ve hakaret suçlamasıyla resen soruşturma başlatıldı. Altaylı geceyi emniyette geçirdi ve ardından adliyeye sevk edildi. İfadesinde "Sözlerim tarihi bir bilgi içeriyordu, tehdit kastım yoktu, yanlış anlaşıldı" dedi ve suçlamaları reddetti. Fatih Altaylı'nın eşi Hande Altaylı ise gözaltının ardından nereye götürüldüğünü bilmiyoruz, himaye edilmeyecek şekilde alındı açıklaması yaptı. Şu an herkes gözünü Çağlayan'daki adliyeye çevirmiş durumda. Mahkemenin kararı henüz netleşmedi, Altaylı'nın serbest bırakılması bekleniyor. Peki bu olay Türkiye'de ifade özgürlüğü ve basın özgürlüğü açısından ne anlama geliyor? Sizce bu gelişme neyi gösteriyor? Yorumlarınızı bekliyorum. Gelişmeleri anlık olarak takip etmek için abone olmayı unutmayın. Ve son olarak videoyu bitirmeden küçük bir bilgi, Fatih Altaylı bugüne kadar çok sayıda tartışmalı konuya değindi ancak bu gözaltı onun kariyerindeki en kritik dönemeç olabilir. Karar açıklanır açıklanmaz detayları yine buradan paylaşacağım. Takipte kalın, görüşmek üzere.